Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Sedat Kadanalı bizlerle birlikte. Kendisiyle tüp bebek e, yöntemini ve e, hangi durumlarda uygulandığını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Evet, e, tüp bebek yöntemi eski ve bilinen bir yöntem ancak buna rağmen e, bilinmeyen yönleri de var. E, çok tercih edilen de bir yöntem evet. aslında. Öncelikle tüp bebek yöntemi nedir? Hangi durumlarda uygulanır? Buradan başlayalım.
Evet, tabii. Şimdi ne kadar bilin, bilinse de e, insanlar buna aslında ilgi göstermiyor. Ne zaman ilgi gösteriyor? Evlenip çocuk istediği zaman göstermeye başlıyor. Yani duyuyor bunu sürekli. Ama ne zaman başına gelirse o zaman e, ilgi göstermeye başlıyor. Dolayısıyla yenilmekte fayda var. Nasıl bir yöntem olduğunu. Tüp bebek dediğimiz yöntem şu aslında. Normalde doğal gebeliğin olmadığı durumlarda bir e, kadının yumurtasını biz dışarı alıyoruz ve erkeğin de spermini alıyoruz. Dışarıda bu döllenme işlemi gerçekleştiriyoruz. Embriyo yani cenin dışarıda oluştuktan sonra rahim içerisine bırakıyoruz. Yani oluşan e, cenini rahime bırakılması. Burada kullanılan aslında yumurta ve sperm eşlerin kendi yumurtası ve spermi. Asla ve asla başka bir kadının veya başka bir erkeğin spermi değil. Kendi sperm ve yumurtası. Bu çok önemli çünkü bazı insanlar şunu düşünüyor. Acaba başka bir kadının evet. yumurtası mı kullanılıyor? Başka bir erkeğin spermi kullanılıyor? Bu hem mümkün değil hem yasal olarak izin yok böyle bir şeye. Böyle bir endişeye gerek yok. Normal e, yollarda hamile kalamayan çiftlere sunduğumuz bir opsiyon çeşidi. E, şu önemi de var. Aslında insanlar bunu çok uzun böyle sanki ütopik, NASA'da yapılan bir şey gibi düşünüyor. Hep uzak kalıyorlar.
Uzak bir süreç.
Bize hep gelen hastalarda şu, biz şunu e, gözlemliyoruz. Tüp bebeğe ulaşmak için çok vakit kaybetmişler. Hastalara bu opsiyon çok geç sunulmuş ve bu geç sunulması hasta zarar görmüşler. Niye zarar görmüşler? Çünkü kadının doğurganlığı sonsuz değil. Kadının doğurganlığı bitiyor. Yani otuz beş yaşından sonra her kadının doğurganlığı azalmaya başlıyor. Diyelim kadının üç dört çocuğu var. Çok doğurgan, içinde problem yok. Ama bunun bir sınırı var. Yani doğal olarak kadın menopoza giriyor, adetten kesiliyor, artık doğuramıyor. Ancak adetten kesilmeden üç dört yıl evvel hamile kalamıyor artık. Yani yumurtlaması olsa da hamile kalamıyor. Şimdi kadın diyelim evleniyor otuz beş yaşında, tüp bebeği biraz uzak duruyor. Daha dur bakalım nedir, çok zor bir şey diye düşünüyor. Ama tüp bebek olması gereken bir hasta. Yıllar geçiyor, basit tedavilerle işte şunu dene, olmadı bunu dene diye. Bize bir geliyor yaş kırk kırk iki. Daha dün bir hastam geldi. kırk üç yaşında, yedi yıllık evli, tüp bebeği yeni gelmiş. Niye gelmedin diyor. Kimse önermedi bana diyor. Yani bu çok önemli.
Okay, evet.
En değerli yıllarımı kaçırdım diyor. Dolayısıyla şu an gelmiş, ne yapacaksınız diyoruz. kırk üç diyoruz, şansı çok az diyoruz. Buradan şuraya gelmek lazım. Tüp bebeğin şansı yaşla azalıyor. Yani otuz beş, otuz beş yaşından sonra azalmaya başlıyor. kırk yaşından sonra çok azalıyor. kırk üç kırk dörtte çok azalıyor. Bir oran vereyim ben mesela size. Bir genç bir hastada yirmi ile otuzlu yaşlardaki bir bayandaki e, tüp bebeğin başarı şansı bugün yüzde elli altmışlarda.
kırk üç yaşında yüzde yirmiye on beşe düşüyor.
Oo, çok
Yani dört beş kat düşüyor. Dolayısıyla tüp bebeğe ulaşmakta yavaş davrandığınız zaman, gitmediğiniz zaman, hele dursun bakayım dediğiniz zaman bakıyorsunuz ki yıllar çabuk geçiyor, geçiyor, geçiyor. Artık geldiğiniz zaman da bizim yapacak bir şeyimiz kalmıyor.
bir şeyimiz kalmıyor. Peki e, yaş faktörünün önemli olduğunu e, her zaman her yayınımızda vurguluyoruz hocam. Tüp bebekte peki başarılı başarıyı etkileyen e, diğer faktörler neler?
Tabii. Çok faktör var. Bundan biz yaş olarak söyledik. Bir kere altta yatan hastalık sebebi. Yani niye bir tüp bebek yapıyoruz? Bu çok önemli. E, bu başarıyı etkileyen bir faktör. Kabaca şöyle iki ayrı ayırıyoruz biz tüp bebek sebeplerini. Erkeğe ait sebepler, kadına ait sebepler.
Hı hı.
Erkekten başlarsak mesela bir erkek var, sperm sayısı az, menisinde var ama var. Ama bir erkek var, meninde yok, ameliyatla alıyoruz spermi.
Hı.
Ee, erkeğin e, yumurtasının testisinden alıyoruz. Bu başarıyı azaltan bir faktör. Bir başka durum var kadında mesela. Kadında çikolata kisti var. Endometrioma diyoruz. Bu yumurtalık rezervini azalttığı için başarı şansını azaltıyor. Ama bir hastamız var, tüp beli tıkalı. Yüksek başarısı var bu hastanın. Veya başka bir kadın var, doğumsal olarak kadından rahim anomalisi var. Yani rahim gelişmemiş veya yarısı gelişmiş rahimin. Bunlar başarıyı azaltan faktörler. Bazı durumlarda biz başarıyı azaltan faktörü önceden tespit ediyoruz, düzeltip sonra tüp bebek yapıyoruz. Mesela kadında bir miyom var diyelim.
Hı hı.
Özellikle rahim boşluğuna doğru bir miyom var ise tüp bebek yapılırsa bu hastaya başarı şansı az olacaktır. Bunu tespit ettikten sonra öncelikle bunu düzeltiyoruz. Yani gebelik oluştuğunda gebeliğin devam edeceğini, düşük yapmayacağı tarzda kadının vücudunu getiriyoruz. Ondan sonra tüp bebeği uyguluyoruz. Dolayısıyla bunlar yaptıktan sonra tüp bebek yapılırsa eğer yüksek başarı yakalanabiliyor. Yoksa direkt hemen her gelen hasta hemen tüp bebek demiyoruz tabii ki.
Hı hı. Evet, e, ilk uygulamadan sonra e, başarısız olunursa diğer uygulamalarda başarı şansı artıyor mu veya her uygulama için başarı şansı aynı mı? E, ve öne, özellikle izleyicilerin merak ettiği konu süresi.
Evet.
İsterseniz hocam önce süresiyle uygulamanın e, süresinden konuşalım.
Evet.
Bunlar çok uzun uzadıya aylar süren e, bir uygulama değil bu.
Evet.
Önce e, onu belirtelim.
Değil, evet. Evet.
Ve e, uygulama başarısız olursa ilk uygulama sonrasında ne kadar bir aralık sonra e, tekrarını yapabilirler?
Evet. Şimdi aslında çok kısa bir süre bu. Hep şey sanılıyor böyle dört beş ay gibi, böyle bir şey değil. Biz on yedi günde her şeyi bitiriyoruz. Tedaviye başlamamız, bitmemiz, her şeyimiz on yedi günde bitiyor. Adetin ikinci, üçüncü günü başlıyoruz tedaviye. Yaklaşık bir on gün kadar yumurtlama uyarısı tedavisi kullanıyoruz. Ondan sonra yumurta geliştiğinde on dakika uyutarak bayanı yumurtadan dışarı alıyoruz. Aynı gün sperm alıyoruz erkekten. Yani erkeğin bize bir saat ihtiyacımız var. O da sperm aldığımız gün. Yani erkekler çalışıyor, yoğun işleri var ise bize bir gün ihtiyaçları var. Ondan sonra üç gün sonra, beş gün sonra da oluşan embriyoyu rahme bırakıyoruz. Tüm bu işlem, yani başlangıcı ve bitişi transfer tarihimiz on yedi günde maksimum bitiyor işimiz.
Ve bu dönemde de erkeğe bir yalnızca bir gün ihtiyacımız var. Tedavi ayaktan yapılan bir tedavi. Hastaneye yatmaya gerektirmiyor. İşte kadını üç dört günde bir görüyoruz. Tahlilleri de var. Ultrason takipleri ve e, kan tahlilleriyle böyle takip ettiğimiz aslında çok ayaktan yapılan bir tedavi. Ve günümüzde kullandığımız ilaçlar çok basit aslında. Kadınlar kendi kendine yapabiliyor. Böyle bir iğneciyi aramasının, hastaneye gitmesine gerek yok. Kalem tarzında iğneleri var. Hemen kendi kendine yapıyor. Şeker hastalarının kullandığı gibi.
Hı hı.
Yani çok basitleştirilmiş tedaviler. Yurt dışında buna hasta dostu tedaviler e, deniliyor bu tedavilere. Yani hiç e, böyle fazla çalışan bir bayan sabah uğruyor, akşam çıkarken o öğle arasında uğruyor kliniğe bir e, on dakika takibini yaptırıyor. İğnesini kendi iş yerinde yapıyor ve e, işine çalışma devam ediyor. İşte diyoruz ki yarın diyoruz yumurta alacağız. Bir iki saat ayırın diyoruz. Sabah yumurtasını alıp tekrar işine dönüyor.
Hı hı.
Bu şekilde ayaktan yapılan bir tedavi. Ve gebelik olduğunda zaten yine hasta normal yaşama devam ediyor. Tüp bebek gebeliği de diğer gebelikler gibi normal giden bir gebelik tarzında devam ediyor.
Evet, o konuda da e, çok çelişkiler var. Şimdi tüp bebek e, hamileliğinin daha e, farklı olduğu, işte düşük ihtimalin daha fazla mı olup olmadığına ilişkin soru işaretleri var.
Evet. Evet.
Böyle bir durum söz konusu mu hocam?
Böyle bir durum söz konusu değil. Yani tüp bebeğin gebe kalması zor. Yani tedavinin ön aşaması zor. Ama gebeliği normal bir gebelik gibi.
Geri kalan süreç aynı.
Normal bir gebelik gibi. Takibi de her şey normal. Yani hasta hep şunu soruyor haklı olarak. Acaba hep yatmam mı gerekiyor dokuz ay boyunca diye.
Hı hı.
Böyle bir şey gerek yok. Normal yaşam tarzında devam ediyor. Hep şöyle söylüyoruz biz. Gebe kalmanız zordu. Gebeliğiniz normal bir gebelik, hiç farkı yoktur. Aynen devam edebilirsiniz. Aşırı bir şey gerek yok. Tabi bunu söylesek de biz, şimdi düşünün bir çifti hemen çocuk sahibi olmuş. Bir çift ise on sene sonra çocuk sahibi olmuş. Tabi onlar ister istemez biraz daha kendilerini sakınıp korunmaya çalışıyorlar.
Değil mi? Bu arada bir kez daha hatırlatalım mail adresimizi sağlık et t g r t haber nokta com nokta t r adresinde e, hocamıza sorularınızı yöneltebilirsiniz. Evet, e, gelelim ikinci ve üçüncü uygulamalara.
Evet.
Şimdi ilk uygulamada embriyo alınırsa daha mı e, iyidir bu uygulamalar, daha mı kolay geçer ve e, o on yedi günlük aradan sonra sonuç başarılı olmadı. Ne kadar süre beklenilmesi lazım ikinci uygulamayı yapmak için?
Evet. Aslında biz ilk uygulamada daha sonraki uygulama düşünerek bir önlemler al- alıyoruz. Diyelim ki kadından on tane yumurta aldık. yedi sekiz embriyo oluştu. Bunun bir veya ikisini anne rahmine bırakıyoruz. Geri kalan embriyolar sağlıklı ise biz bunu dondurup saklıyoruz. Ve bu sağlanan donduruş embriyoları daha sonra başarısızlık olduğunda veya başarılı oldu, işte kadın doğum yaptı, iki üç yıl sonra gel tekrar kardeş istiyor.
Bu hazır embriyo kullanabiliyoruz. Bu donmuş embriyodaki başarı şansımız normalde hiç fark yok. Aynı. Hiç fark eden bir şey yok. Eğer böyle bir şey yapacak isek, yani donmuş embriyo kullanacak isek bir iki ay aramamız yeterli. Yoksa üç ay bir ara veriyoruz her arasında. üç ay sonra yeni bir siklusa başlayabiliyoruz. Tabii donmuş embriyonun olması büyük avantaj ama her hastada bu şans olmayabiliyor. Biz ancak kaliteli embriyo olursa, yani gebelik şansı olan embriyo varsa dondurup saklıyoruz. Yoksa her embriyo dondurup saklamanın bir anlamı yok. Çözersiniz, gebelik oluşmaz, her şey boşa gider. Donmuş embriyonun çok avantajları var bir kere. Ee, bir kere maddi olarak çok fiyatı uygun. İlaç kullanmıyorsunuz. Takibi az. Fiyatı üçte bire düşüyor. Tüm uygulama üçte bire düşüyor.
Hmm.
Ee, böyle bir avantajı var. Artı özellikle ileri yaştaki anneler için bir umut. Diyelim ki kadın kırk yaşında bir anne oldu. İşte doğum yaptı, kırk üç oldu. Bebeği emzirdi falan kırk dört kırk beş oldu. Menopoza artık girdi. Şansı kalmadı. Ama kardeş istiyor. Bizde hazır embriyosu olduğu için, donmuş embriyosu olduğu için üç yıl evvelden saklanmış.
Hmm.
Geldiğinde bu şansını aynı o günde olduğu gibi kullanabiliyor. Yoksa
Peki o embriyoları hocam sözünüzü kestim, ne kadar süreyle saklayabiliyorsun?
şimdi aslında e, bilimsel olarak bunun bir sonsuz saklama e, şansımız var. Ancak kanunlar, yönetmelikler beş yıla kadar izin veriyor.
Hmm.
Ve her yılda eşlerin imzasını alıyoruz. Yani embriyomuz dondurup saklansın diye. Aksi takdirde yönetmelikler gereği imha edilmek zorunda diye. Ama izin verirlerse çiftler ki veriyor hepsi. İmza veriyor her yıl. Ve beş yıla kadar saklıyoruz. Zaten beş yıla kadar da işte kadın bir kardeş tekrar istiyor. Tekrar onun doğumu gerçekleşiyor.
Uygulamayı gerçekten.
Aslında bunlar hangisi büyük, hangisi abla, hangisi abi biraz karışıyor. Çünkü aynı anda ikisi de oluşmuş embriyolar.
Biraz karışıyor evet, aynı anda değil mi?
Ama tabii birisi daha önce dünyaya geldiği için o dört beş yaş büyük olduğu için de abi veya abla durumuna geliyor.
Durumuna geliyor. Peki e, tekrarlanan başarısızlık durumlarında ne yapmak lazım hocam? Şimdi ilk deneme oldu fakat başarılı olunamadı. İkinci deneme, üçüncü deneme. Evet. Hem bunun bir süresi, sayısı var mıdır?
Evet.
Kaç deneme yapmak lazım? Evet. E, bir sınırı var mıdır? Hem de e, tekrarlanıyor sürekli ve başarısız olunuyor. E, nasıl bir yol izlenmeli?
Şimdi bu bizim aslında özel bir hasta grubumuz. Yani biz buna tekrarlayan implantasyon başarısızlığı diyoruz. üç veya daha fazla denemede iyi embriyo verilmesine rağmen başarısız olunursa bunun özel bir hasta grubu. Yaklaşık hastamın yüzde onu bu gruba geliyor. Bu hastalar özel bir değerlendirmeye al- alınıyor. Baştan bir check-up geçiriliyor. Rahimleri değerlendiriliyor. Özel bir histeroskop dediğimiz kamera ile, endovizyon sistemiyle rahim için girilip gözle görülüyor. Bir problem var mı? Gebeliğin devamını engelleyen, bu bir ur olabilir, polip olabilir. E, rahim içerisinde bir kitle, doğumsal bir anomali olabilir. Bunlar düzeltiliyor. Kadının kanının pıhtılaşması ilgili problemler var mı bakılıyor. Genetik incelemeler yapıyoruz. Yani mesela bir problem var, taşıyıcıdır kadın, genetik bilim, bilinmiyordur.
Hı hı. Bilinmiyordur.
Böyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu var mı bakılıyor. Bazı otoimmün dediğimiz, yani bağışıklık sistemiyle ilgili testlerimiz e, yapıyoruz. Gebeliğin devamını engelleyen var mı diye.
Bunlardan sonra bu hastalara bir deneme yapıyoruz. Tabii bu deneme yaparken de birçok şeyi değişiyoruz. Bunlara klasik tüp bebeği, konvansiyonel tüp bebeği uygulamıyoruz. Çünkü bu konvansiyonel tüp bebekle bir başarısızlık peş peşe e, gelmiş. Dolayısıyla aynı şey yaparsak aynı şey e, başarısız olabilir. Bunlara bir kere tedavi protokolünü değişiyoruz. Yani tüp bebekteki bahsettiğim yumurta uyarı tedavilerini tamamen değişiyoruz. Başka farklı ilaçlarla, farklı protokollerle e, yumurta gelişimi yapıyoruz. Bir. İkincisi laboratuvara değişiyoruz tamamen. Biz normal embriyo aldığımız zaman bunları laboratuvarda beslediğimiz ve besiye dediğimiz, yani onun vitaminini, şekerini veren bir e, besiye dediğimiz sıvılar var. Bunları değişiyoruz. Çok farklı sıvılar kullanıyoruz. Ve bunlar da bazen eğer gerek gördüğümüzde mesela genetik problem var ise e, embriyonun bir biyopsi örnek alıyoruz. Üçüncü gün sekiz hücreli bir embriyo, bir örnek dışarı alıyoruz. Bundan genetik inceleme yapıyoruz. Acaba genetik bir hastalık var mı? Veya annenin taşıyıcı olduğu, babanın taşıyıcı olduğu gibi engel olan bir durum varsa bunu ekarte ediyoruz, embriyo seçiyoruz. Yani gözle değil de genetik incelemeyle embriyo seçerek daha kaliteli embriyoyu buluyoruz. Ondan sonra bu hastanın transfer tekniği çok farklı oldu günümüzde artık son bir yılda. Çeşitli uygulamalar ile rahim içerisinde gebelik şansını arttırıyoruz. Ve bu uygulamalar ile bu hastalarda yaklaşık yüzde kırk beş, yani başarısızlık olan hastalarda yüzde kırk beşe artan bir başarı yakalamaya başladık. Bu çok önemli bir şey.
Ha, çok güzel, çok önemli.
Ve bu hastaların şöyle bir özelliği var. Psikolojik çok yıpranmış hastalar bunlar. Yani bir denemiş olmamış, üç olmamış, artık umutsuzlukta geliyor.
Doğru.
Benim e, geçen hafta bir hastam yedinci denemesinde oldu. Yedinci deneme. Yani tabii e, havalara uçuyorlar sevinçten ama tabii her hasta bu kadar dirayetli olmuyor. Genelde ilk üçten sonra bıkıp bırakıyor.
Vazgeçiyorlar değil mi?
Bunu denedik olmuyor. Bu işi bırakalım biz, vazgeçelim diyorlar. Çünkü çok yoruluyorlar. Psikolojik olarak, maddi manevi yoruluyorlar. En büyük hata bu önce burada bu. Bahsettiğim gibi yaş otuz sekiz kırka yaklaşıyor. Bir iki üç yıl ara verelim deme şansları, böyle lüksleri yok.
Yok değil mi?
Çünkü doğurganlık azalıyor. Maalesef burada çok şey kaybediyorlar. Hani yirmi yaşına kadar beklesin, yirmi beş beklesin, üç hiçbir şey kaybetmez. Ama otuz beş yaş sonrasında beklemek demek, bilsinler ki şanslar azalıyor. Her geçen gün daha şans veriyoruz. Çünkü yumurta yaşlanması hem sayısal bir azalma hem kalitesel bir azalma. Yani yumurta var ama döllenme kabiliyeti yok, bölünme kabiliyeti olmuyor. Gebelik şansı düşüyor. Bu beklemek zarar veriyor. Ama genç hastanın beklemesinde bir şey yok. Tabii hastalar da haklı. Yani bu kadar denedik olmadıktan sonra bir daha mı aynı şeyi yaşayacağız diye bir giriyor.
Değil mi? O psikoloji de.
İşte bu esnada hem psikolojik danışmanlık veriyoruz, hem destek veriyoruz, hem anlatıyoruz. Dolayısıyla hastanın inanması gerekiyor bize. Yani hasta karşımıza geldiğinde bana farklı ne yapacaksınız diyor. Bana her şeyi yaptılar. Bunu anlattığımız zaman zaten farklı gördüğü zaman hasta hemen kabul ediyor. Tamam evet diyor, ben bunu yapayım diyor. Yani bana işte şu yapıldı, bu yapıldı, siz ne yapacaksınız? Biz de şunları yapacağız diye.
Yani aslında e, hastamız bu işin içinde olur ise ne yapılıyor, neler yapılıyor diye daha iyi adapte oluyor. Hasta uyumu dediğimiz hasta kompliyansı daha çok artıyor.
Hı hı.
Ama dışarıdan kalırsa doktora gittin, tüp bebek yaptı. Bu kadar biliyorsa bu yetersiz. Bu hem uyumunu sağlamıyor hem umutsuzluğa kapıyor. Ama kendi içine girerse işte yumurta mı aldılar, geçen ay şu ilacı vermişler şu dozda, bu ay bu ilacı eklediler, şöyle yaptılar, bu sefer transferimi değişik yaptılar, şu, şu laboratuvarda şunu kullandılar gibi hem hasta uyumunu artırıyor hem bize başarıyı getiriyor. Çünkü hastanın psikolojisi düzeliyor, stresi kalkıyor.
Değil mi? Kendisinde inanıyor olması.
İnanıyor ve umut geliyor. Yoksa hep umutsuz olarak gelebiliyor. Aynı şeyleri tekrar yaşayacağım diye gelip gidiyor. Şu önemli, biz zaten gebelik şansı olanlara tüp bebek öneriyoruz. Her gün bize üç beş hasta geliyor, tüp bebek yaptırmak istiyor. Maalesef şansınız yok diyoruz. Yani üzülerek söylüyoruz, söylüyoruz bunu.
Değil mi? Evet.
Israr ediyor. Hocam ne olur bir kere deneyelim diyor. Ne olur deneyelim. Yok şansınız diyoruz. Yani biz eğer öneriyorsak tüp bebek birisine şansı varsa öneriyoruz. Ve tedavinin başlangıcında zaten bu oranı veriyoruz. Diyoruz ki bakın Ayşe Hanım, bakın Fatma Hanım, sizin şansınız şu. Neden diyor? Benim şansım az. Şu yüzden az. Dün bir iki hastam geldi. İkisi elti. Ee, Karadeniz'de Ordu'nun kasabasından gelmişler. Birisine çok yüksek şans verdim, birisine daha az şans verdim. Neden diyorlar. İkimiz de aynı şeyi, aynı şey yapacaksınız. İzah ettim. Birisinin yaşı otuz sekiz, rezerv çok azalmış. Birisinin yaşı yirmi yedi. Yani tabii kadınlar böyle görmüyor. İkimiz de kadınız, ikimiz de doktora gittik, tüp bebek yaptırıyoruz. Niye aynı başarımız ol- olmasın gibi.
Değil mi?
Demin bahsettiğimiz gibi hasta faktörleri başarımızı etkiliyor. Tedavinin başında bu konuştuğumuz zaman hasta bunu biliyor. Umudunun ne olduğunu biliyor. Bu bize tedavi uyumu çok artırıyor. Yani geliyorum, şu şansı bekliyorum. Bazen diyoruz ki mesela iki embriyonuz var diyoruz. Şansınız az olabilir.
Hı hı.
Seçme şansımız ol- olmadı diye olabiliyor. Ama tabii başarı yakaladığımız çok iyi oluyor. Geçen ay yine başka bir hasta örnek vereyim. Adapazarı'ndan gelen bir hastamdı. Tekerlek sandalyede belki izliyordur seyircimiz, geldi. Tüp bebek denemesine ilk denememiz çok az yumurta elde ettik. İki yumurta elde ettik diye. Çok umutsuzluğa kapıldı. Bu ay yapmayalım dedik. Bunu bir aşılamaya çevirelim isterseniz dedik. Yani diye.
Hı hı.
E, çok umutsuzluğa kapıldı. Hocam bu da mı olmayacak gibi diye. Aşılamaya çevirdik ve hamile kaldı.
Aa, çok güzel.
Geçen hafta geldi. Çok sevinç. Tabii havalar uçuyor e, sevinçten. Yani biz hastaya göre bir şans tedavi yapıyoruz. Gayet tüm gayemiz tüp bebek yapmak değil. Hastaya en yüksek şans yakalayacağımız, onu maddi manevi en az yoracak tarzda bir yaklaşımı zaten öneriyoruz biz zaten.
Değil mi? Hocam etki, etken faktörlerden konuşuyoruz. Diğer programlarımızda da sizinle konuşmuştuk. Yaş faktörü etkili, evet, ama evlenen aslında her kadının e, direkt çocuk düşünmeden önce e, doktora gitmesinden e, bahsediyorduk.
Evet, evet,
Bir kadın doğum uzmanına görünmesinden bahsediyorduk.
evet,
Çünkü işte kistler, miyomlar, çikolata kistleri çok çok önemli, çocuğu engelli, e, çocuğun olmasını engelleyen faktörlerden.
tabii, evet, evet,
E, diğer iki faktör de erken menopoz en önemlisi belki e, ve yumurta rezervinin tükenmesi.
evet, evet, rezerv, evet, evet,
Bu iki faktörün önüne geçebilmek mümkün mü? Veya e, bu süreçte çocuk sahibi olabilmek mümkün mü?
Tabii mümkün. Yani kadının menopoza girmesi, yani yumurtalığın yaşlanması ani bir olay değil. Yani bir kadın menopoza bugün normal, yarın menopoza girmiyor. Ve bu süreç.
Hı hı.
Ee, kadın menopoza girmeden üç dört yıl evvel hamile kalma şansı çok azalmaya başlıyor. Eğer bu kadının diğer kadından farklı olarak erken menopoza gideceğini öngörür isek, kadına çabuk ol diyoruz. Yani bir bayan evleniyor otuz yaşında, yirmi sekizinde. Diğer kadınlar gibi diyor, hele birkaç yıl durayım, işte bir evimize alalım, işim bir noktaya geleyim, daha sonra çocuk sahibi yaparım diyor. Ama bu kadın eğer yumurtalık rezervi az ise, yani gebe kalma şansı farkında değil kendisi. Kendisi gayet normal görüyor, bilmiyor, e, bekliyor. İşte üç yıl, beş yıl sonra geliyor ki biz artık korumayı da bıraktık, hamile kalamıyoruz. Bakıyoruz, rezerviniz azmış, keşke baştan gelseydiniz diyoruz.
Değil mi? Evet.
Bunu dememek için her bayan önerimiz şu, evlendikleri zaman bir doktora gitsinler. Bu yalnız çocuk için değil. Kadın hastalıkları bir hastalık var. İşte adet düzensizliği var, dediğiniz gibi miyomlar var, kistler var, urlar var, kadın kanserleri var. Birçok durum var. Bir check-up'tan geçsinler. Ve bu muayene zaten kadın doğum uzmanı söylüyor. İşte hem bir simir testini yapıyoruz. Miyomunuzda ur var mı, yumurtalıklarınız şöyle, rezerviniz şöyle diyoruz. Hatta sor, sorabilirler nasıl yumurtalık, çocuk doğurma şansım iyi mi diye. Biz bunu ultrasonda yumurtanın görünümünden anlıyoruz. Yumurtalıklar daha büyükçe, içerisinde antral folikül dediğimiz mercimek büyüklüğünde foliküller çok daha fazla oluyor. İyi rezerv hastalarda.
Hı hı.
Eğer az olursa şüpheleniyoruz, bir de kan testi yapıyoruz. Kan testiyle böyle bir şey var mı yok mu diye doğruluyoruz. Eğer o da bizim şüphemizi doğru çıkarır ise, kadının yaşı genç ama rezervi az ise hemen diyoruz her şeyi bırakın, hamile kalın diyoruz.
Bırakın çocuk sahibi olun.
Çünkü vaktiniz az diyoruz. Her şey gelir, çocuk şansınız geri gelmeyebilir. Bu da çok büyük şey uyarı bence.
Değil mi?
Çocuk sahibi olduktan sonra hayatında devam edebiliyor. Dolayısıyla bunun farkına varmaz ise bunun geri dönüşü yok. Çünkü bu bir yaşlanma. Nasıl bir kadının yetmiş yaşındaki kadını gençleştiremiyoruz. Yaşlanmış bir yumurtalığı, menopoza girmiş bir yumurtalığı geri döndüremiyoruz.
Peki ilaçlarla e, o menopoz sürecini ötelemek mümkün değil mi hocam?
Mümkün tabii. Yani menopoz, menop, menopozdan kasıt eğer adet görmek ise bu mümkün.
Ama o süreçte e, hamile mi kalınamıyor?
İlaç verdiğiniz zaman adet görüyor kadın. Yani kadın adetten kesilmiş olsun kırk beş ellisinde ilaç veriyor, düzenli adet görüyor.
Hı hı.
Menopoz belirtileri kayboluyor. Ateş basması, terleme, sıkıntı kayboluyor.
Hı.
Ancak doğurganlık dönmüyor.
Hı.
Doğru. Burada mühim olan doğurganlık açısından.
Doğurganlık dönmüyor.
Yoksa e, mesela bazen hastamız geliyor. E, üç çocuğu var, erken menopoza girmiş. Panikliyor. Hiç paniklemeyin diyorum. Sizin hiç zararı yok size. Çocuğunuz var. Tek problem adet, onu çözüyoruz zaten. Bizim çözemediğimiz tek şey erken menopoza doğurganlık.
Çünkü menopoz demek kadının yumurta sayısının azalması, bitmesi demek. Yok olması demek.
Yok olması demek.
Yani yumurta sayı azalıyor, azalıyor, azalıyor ve bitiyor. Bittikten sonra artık yerine koyamıyoruz. Böyle bir şansımız yok. Yani tedavi edecek bir doku yok. Hep şu örneği ben veriyorum. Mesela bir insanın gözü yok. Göz yapamıyoruz. Kolu yok, kol yapamıyoruz.
Değil mi? Evet.
Yumurtalar bitmiş, yumurta yapamıyoruz. Ama yumurtalar tembel çalışmıyor. Bunu tedavi ediyoruz, çalıştırıyoruz, ilaç veriyoruz, üretiyoruz.
Hı hı.
Ama yok ise, yok, yoktan var etmek Allah'a mahsus.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Yani yok olduğu için bir şey yapamıyoruz. Dolayısıyla e, yok olması demek doğurganlığın bitmesi demek. Ama menopoz belirtilerini zaten ilaçla ortadan kaldırabiliyoruz ama bu doğurganlık çözüm olmuyor maalesef.
Organla çözüm olmuyor.
Olmuyor.
Evet, tüp bebekle ilgili aslında e, şehir efsaneleri devam ediyor. Daha doğrusu geçmişte öyleydi belki ama şu an durum e, daha farklı. İşte tüp bebek tedavisi yaptırırsam e, işte ikiz çocuk, hatta üç yüz çocuk sahibi olabilirim gibi endişeleri olan insanlar da var.
Evet.
E, bu önceden böyleydi, önceden neden böyleydi, şimdi ne oldu da değişti, onu da soralım hocam.
Evet. Evet, evet. Tamam. Şimdi Mart iki bin ondan sonra bir tüp bebek yönetmeni değişti Türkiye'de. Bu yönetmelik sonucunda transfer, embriyo transfer sayısında bir kısıtlamalar geldi. Kısıtlama şöyle, otuz beş yaş altında ilk iki denemede tek embriyo transferi esas kılındı. otuz beş yaşından sonra veya daha önceki denemesi başarısız olur ise ikiye izin verildi. Ama bundan önce şöyleydi. İlk denemede üç tane, ondan sonra beş tane embriyo transferi yapılıyordu.
Hı hı.
Ve iki yüz, üç yüz, dört yüzler doğuyordu. Bunun sonucu şuydu. İşte çocuklar erken doğum yapıyorlar. yirmi sekiz haftalık, yedi aylık, altı aylık yaşamıyor.
Hmm.
Yoğun bakımda, bakımda muhtaç kalıyor. Ona bağlı sekel gelişebiliyor uzun vadede. Yani sonuçta anne kucağına sağlıklı bebek al alamıyordu. Ve üç yüz dört yüz gebekler sonra ortaya çıkıyordu. Şu an halen de hastalarına böyle istekler var. Hocam bir kere de o bitsin, iki yüz üç yüz doğurayım bitsin. <laughs> Tıbben, tıbben çoğul gebelik bir anomalidir. Yani biz çok hoşumuza gider. İşte ikiz iki tane kurdele takmış kardeşler ne güzel hevesleniriz.
Hmm.
Ama çok zor bir şeydir. Ve tıbben de çoğul gebelik bir anomalidir. Yani insan üremesi, doğal üremesi tek üzerinedir. iki yüz üç yüzlük anormalliktir ve hep problemlidir. Çok o problem vardır. Yani erken doğum bunun başında gelir. Ama e, beyin gelişimleri, işte davranış gelişimleri hepsi çok problemlidir. Erken doğum olur. Yani e, sonuçta e, hastamız geldiği zaman bizim karşımıza şunu istiyor. Çocuk sahibi olmak istiyor. Gebe kalmak bunun bir e, süreci. Çok ayırmak lazım bunu. Evet, gebe kalırsınız, düşük yaparsınız, çocuk sahibi olamazsınız.
Değil mi?
Yani tabii değil, değil tabii.
Evet, başarı ölçütü gebe kalmak değil yani.
Yani başarı ölçütümüz çocuk sahibi olmak. Yani çocuğu, kucağa çocuk almak. Bu başarımızdır. Yoksa transfer oldu, üç yüz gebelik oldu, beş ay hepsinden düşürdü, altı yedi ay çıktı, yanına kar kaldı, bir sürü maddi manevi küfre girdi, elde var sıfır. Bu istenmeyen bir şey. Ama tabii bu, bu e, yönetmelik de bazı biraz zorluklar getirdi.
Mesela demin bahsettiğimiz olay over rezervi az hasta. Kadın yaşı otuz ama yumurtalık yaşı kırk.
Hmm.
Bu kadına tek transfer aslında haksızlık. Ama bakanlığımız e, bu dönem günleri çalışıyor, yoğun çalışıyor bu konuda.
Değil mi?
Muhtemelen bu özel hasta grupları için iki izin verecek gibi yakın, ben bu yıl içerisinde bekliyorum, birkaç ay içerisinde yönetmelik değişecek ve bu kötü rezervli hastalara iki embriyo şansı verecek.
Verilecek.
Şurada bu da karışmasın burada. Hep şu karışıyor. Sanki bir embriyonun başarısı bir, ikinin iki, üçün üç.
Değil mi? Öyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Yani tek embriyonun başarısı yüzde elli ise iki koyarsak yüzde elli beş oluyor. yüzde yüz olmuyor yani. Böyle dramatik bir fark yok. Zaten bu yüzden tek embriyo e, transferi getirildi. Büyük bir başarı farkı olsaydı izin, izin, izin verilmez tabii ki.
Çift embriyo olurdu. Tabii.
Hani başarı fazla etkilemeden erken doğumları, yeni doğan bakımlarını düzeltebilir miyiz diye bir politika geliştirildi. Çok haksız değil bu politika. Ama bazı özel gruplar için hafif haksızlık oldu. Onları da bu yıl içerisinde düzeleceğini sanıyorum ben yani.
Hocam sorularımız var izleyicilerimizden gelen. Ee, bir izleyicimiz demişler ki ilk denemeyi iki bin on bir Aralık ayında yaşadım. Yumurta sayım çok az. üç yumurta alındı, iki yumurta döllendi ve başarısız oldu. Ee, benim merak ettiğim yumurta sayısı arttırılamıyor mu? Aslında bu soruya cevap verdik ama
Cevap verdik ama yine bu hastalar yumurta alındıysa bu hastaları tabii hemen deneme öneriyoruz ama tedavi bir iki üç ay özel bazı tedaviler yapıyoruz bu hastalara. Yani antioksidan dediğimiz e, bazı hormonlar, bazı ilaçlar veriyoruz. Ondan sonra denediğimiz zaman bazen bu hastaların bu ikiyi dörde çıkartabiliyor. dörde çıksın ama iyi yumurta çıksın, döllensin. Bize tek embriyo bile yeter, yeter ki kaliteli olsun. Bu hastalarımıza iki üç ay bir ön tedavi veriyoruz. İlaç tedavisi, hap tedavisi. Ondan sonraki denemeyi yapıyoruz. Böyle yaptıklarımızda başarı şansını epey bir artırmış oluyoruz. Tabii yüzde elli altmışlar değil ama yüzde yirmi otuzlara çıkarabiliyoruz ön bir tedaviden sonra.
ön bir tedaviden sonra aslında o da güzel bir şans sağlıyor.
Evet. Evet, tabii.
Bir başka izleyicimiz demişler ki e, yumurta tembelliği nedir? Böyle bir şey Hı. var mıdır? E, tedavisi var mı ve e, normal şartlarda, yani yumurta tembelliği olan kişinin normal e, şartlarda gebe kalma şansı nedir diye sormuşlar. Embriyonun bölünmesi neden durur ve bölünen embriyoda neden kumlanma olur?
Şimdi e, yumurta tembelliği aslında çok genel bir terim. Eğer kast edilen yumurtlama olmuyor, geç oluyorsa bu tedavi çok mümkün. Mesela polikistik over hastalarımız vardır bizim. Yumurtası tembeldir. Yani her ay yumurtlaması yerine üç dört ayda bir yumurtla. Eğer kast buysa bu tedavisi çok başarılı. yüzde doksan başarısı olan, tüp bebeğe gerek olmayan bir başarıyla çocuk sahibi ol- olabiliyor. Ama menopoziste bahsettim bunu. Diğer soru, embriyo niye bölünmüyor? Embriyo oluşturan ne? Sperm ve yumurta. Eğer sperm ve yumurta kalitesi olur ise bu embriyo yansıyor.
Embriyo yansıyor.
Yani erkekteki sperm faktörü çok ağır bir faktör. Şekil bozukluğu olan bir sperm, çok e, immat gelişmemiş spermle kullanıldıysa başarı azaltıyor.
Hı hı.
Veya yumurta, menopoza giren bir kadının yumurtası alındıysa, Yaşlanmış yumurtaysa bu embriyo etkiliyor. Embriyo bölünmüyor e, ve büyüyemiyor. Ve klonlanma dediğimiz olay e, ortaya çıkıyor. Ama bu olay bazen de münferit, yani o aya ait olabilir. O ay iyi bir yumurta gelişmemiştir, ondan olabilir.
Hı hı.
Laboratuvar şarttan kötü olmasından o geçici bir şey olabilir. Bu kararı vermeden evvel bir deneme daha yapmak isteriz. Yani bu bir e, kadın yumurta veya sperm bozukluğu mı kaynaklanıyor? Karar vermeden evvel.
Neden kaynaklanıyor? Bakma.
Tek denemede buna karar vermeyiz. Bir denemeden sonra bunu öyle olur ise aslında bu özel bir hasta grubudur. Bunları özel medyumlarda, özel kokalçı dediğimiz rahim içi, yapay rahim denilen durumlarla e, geliştirmeye sağlıyoruz bu hastalarda.
Hocam aslında süremizin sonuna geldik. Çok kısa cevap istiyorum. Bir soru daha yönelteceğim hemen. yirmi üç yaşında bir e, izleyicimiz demişler ki ben yirmi üç yaşındayım, eşim yirmi altı yaşında, sperm sayısı düşük çıktı. Ben dedi taşıyıcı Akdeniz anemisi görüldü. Bizim tüp bebek yaptırmamız e, gerekir mi diye sormuşlar.
Yani tabii taşıyıcı, tek anne taşıyıcı gerekmez. Eğer baba da taşıyıcıysa o zaman bebek hasta olabilir. Ama tek annesi gerekmez bu açıdan. Ama sperm faktörü çok kötüyse, yani ileri hareket sperm bir milyon altındaysa tüp bebek, üzerindeyse aşılama öneriyoruz.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgi ve değerlendirmeler için.